Hayallerin çok ötesinde olan bir ülke. Buraya gitmeden önce muhakkak bilmeniz gereken beş ilginç yasak. Afganistan'da müzik dinlemek haram. Kulağında kulaklıkla geziyorsan ne dinliyorsun diye sormuyorlar. Direkt o kulaklığı alıyorlar. Afganistan yönetimi müziğin ruhu bozduğunu düşünüyor. Ama bilmezler ki müzik ruhun şifasıdır. Afganistan'da sakalınız yoksa adam yerine konulmayabilirsiniz. Hatta konulmazsınız. Çünkü sakalsız erkek batıya özenen adam. Batıya özenmek günah. Günah Afganistan'da yasak. Özetle oradaysanız sakalınızı bırakın, uzatın, hatta örün. Afganistan'da bir beyansanız tek başınıza sokağa çıkmanız yasak. Eğer yanınızda kimse yoksa, acil bir şey olursa Allah'tan yardım isteyin. Kadınların okuması, spor yapması ve çalışması tamamen yasak. O yüzden gitmeden önce birkaç kez düşünmek mantıklı olur. Müzik dinlemenin yasak olduğunu söylemiştik. Müzik dinlemek yasaksa dans etmek tabii ki de yasak olur. Ayrıca herhangi bir düğünde oynamak bile yasak. Oldu da bir çılgınlık edip oynamaya kalktın, başına polis değil, Afganistan yönetimi çöker ve mahkemenin yolunu tutarsın. Afganistan'da bu saç stilleri tamamen yasak. Afganistan'da anime kızlar bulmak zor, hatta imkansız. Yasak olma sebebi ise yeter amına koyayım dedirtecek şekilden. Batı özentiliği sayılıyor. Saç spreyleri, saç boyaları tamamen bunlar da yasak. Videomuz bu kadardı. Unutmayın ki Afganistan sözde İslam ülkesi. Unutmayın ki İslam dininde kadınlar çalışabilir, tek başına bir yerlere gidebilir, spor da yapabilirler. Erkekler sakalsız olarak da gezebilir. Yani anlayacağınız şu ki herkes kendi dinini güzel güzel öğrensin. Sağdan soldan duyduğunuz şeylere inanmayın.